Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size baklava yufkasından çıtır mı çıtır, lezzetli mi lezzetli bir börek tarifi vereceğim. İnşallah yapılışına geçelim arkadaşlar. Öncelikle yüz gram kadar margarini erittik ve üzerine bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim arkadaşlar. Ve istediğiniz peynir kullanabilirsiniz. Tabii kıymalı da yapabilirsiniz, patatesli de yapabilirsiniz. Bu sizin isteğinize bağlı arkadaşlar. Bir kat yufkaya ya da üç kat yufka arkadaşlar, ya iki kat ya üç kat e, yufkaya arkadaşlar üst üste koyarak ve üzerine e, yağ sosumuzu gezdirip ucuna da e, peyniri ekledikten sonra arkadaşlar sarıyoruz. Sardığım bütün yufkaları arkadaşlar yağlı kağıt koyduğum tepsiye diziyorum ve kalan sosu da üzerine gezdirerek iki yüz derecelik fırına göndereceğiz arkadaşlar.
Üzerine susam, çörek otu, isterseniz sade de bırakabilirsiniz. Bu sizin isteğinize bağlı arkadaşlar. Böreğimiz fırından çıktı arkadaşlar. Şimdi çıtırdı sesini duymanız için susuyorum arkadaşlar. Gerçekten çıtır çıtır ve çok tadı da lezzetli arkadaşlar. Yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.